Herkese merhaba, ben Nur. Bugün sizlerle tamamen ücretsiz ve açık kaynak kodlu bir video düzenleme programı olan Shotcut'ı tanıtacağım. Shotcut hem başlangıç seviyesi hem de orta seviye kullanıcılar için harika bir video düzenleme yazılımıdır. Windows, Mac ve Linux'ta çalışabilmektedir. Ve bu videoda da Shotcut'ın kurulumundan temel düzenleme işlevlerine kadar birçok şeyi anlatacağım. O zaman ilk önce kurulumla başlayalım. İyi seyirler. Shotcut'ı indirmek çok kolay. Sadece tarayıcınıza gidin. Arama kısmına Shotcut yazın. Shotcut'ı yazdıktan sonra Shotcut'ın kendi sitesine gidiyoruz. Gittik. Ve buraya girdikten sonra burada Click to Download seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza Windows, macOS ve Linux için indirme seçeneklerini görüyoruz. Burada kendi işletim sisteminize uygun olanı seçin ve indir, indir butonuna tıklayın. Yani üstüne tıklayın direkt. Ardından ben zaten indirmiştim. O yüzden size Shotcut'ın belli başlı sistem gereksinimlerinden bahsetmek istiyorum. Tabi diğer programlar gibi Shotcut'ın da belli başlı kriterleri var diyelim. Sorunsuz bir şekilde kullanmak için sisteminizin belirli özellikleri karşılaması lazım. Bunun için de altmış dört bit işletim sistemi ve en az dört gigabayt RAM ve entegre bir grafik ekran kartına sahip olmanız lazım. Ancak siz daha iyi bir deneyim, daha akıcı ve daha profesyonel bir deneyime sahip olmak istiyorsanız sekiz gigabayt RAM ve üstü veya harici bir ekran kartına sahip olmanızı tavsiye ederim. Şimdi kuruluma geçebiliriz. Üstüne çift tıklıyoruz. Çift tıkladıktan sonra çift tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada hepsine next next diyeceğiz. İleri gideceğiz. Eğer masa üstüne ikon koymak istemiyorsanız bunu kaldırabilirsiniz. Sonra yine next diyoruz. Sonra buradan indiriyorsunuz tekrar ve kurulmuş oluyor. Birkaç saniyede ya da birkaç dakikada programınız kurulmuş oluyor. Bu kadar. Evet diyelim. Tamamdır. Şimdi uygulamayı tanıtmaya geçelim. Merhabalar. Şimdi Shotcut'ın arayüzüne yakından bakalım. Shotcut'ı açtığımızda karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Şimdi bazı bölümlere tek tek bakalım kısaca. Ardından minik bir öğrendiklerimizi uygulayalım. Burada dosya düzenle, görünüm oynatıcı ayarlar ve yardım gibi pencerelerimiz bulunmaktadır. Görünüm penceresinde bulunan panelleri buradan, buradan ve üç kısımdan da erişebiliyoruz. Örneğin süzgeçler kısmına üç kısımdan da erişebiliyoruz. Buradan kapasak da şu kısımdan ulaşabiliyoruz. Oynatıcı kısmında burada videoyu kontrol edebiliyoruz. Onun dışında burada ileri ve geri Al seçeneklerimiz bulunuyor. Tepe ölçer dediğimiz şey sesin en yoğun olduğu kısmı ölçüyor ve ona göre bir değer oluşturuyor. Özellikler dediğimiz yer aslında bizim seçtiğimiz seçtiğimiz kısmın seçilen dosyanın formatını, boyutunu ve süresi gibi bilgileri bize aktarıyor ya da ne kadar döndürüldüğü, rengi, boyutu hakkında bize bilgi veriyor. Onun dışında burada süzgeçler kısmımız var. Aslında bu filtreler diye geçen aynalama, dalgalanma gibi görüntü filtrelerinin olduğu veya ses filtrelerinin olduğu kısımdır. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Onun dışında burada oynatma listesi var. Oynatma listesi aslında bizim projemizin projemize eklediğimiz tüm videoların, resimlerin ve seslerin olduğu yerdir burası. Yani burada onları görebiliriz. Buraya sürükle bırak yöntemiyle de e, projemizi atabiliriz, dosyalarımızı. Burada son, son kullanılanlar var. En son kullandığımız projelerimiz, videolarımız burada bulunmaktadır. Onun dışında burada zaman akışı diye bir yer var. Zaman akışı aslında bizim her şeyi yapacağımız yer burası diyebilirim. Şimdi şöyle geldiğimde ilk önce bir tane katman oluşturayım. Şey, e, görüntü ve ses katmanı oluşturacağım. Aslında burada iz denilen şey katman. Sadece Shotcut'ta katman iz olarak adlandırılıyor. Yani bunu ses katmanı ya da görüntü katmanı olarak düşünebilirsiniz. Ses katmanı ekledim. Merhabalar, sizinle minik bir proje oluşturacağız. Öğrendiklerimizi deneyeceğiz. O zaman başlayalım. İlk önce klasörümüzü sürükle bırak ile oynatma listemizin içine atıyoruz. Burası bizim projemizdeki dosyaların göründüğü yerde ve buraya sürükle bırak ile de bırakabiliyorduk içeriklerimizi. Hızlıca iki tane katman oluşturacağım. Biri görüntü, diğeri ses için. Hemen bir tane videomu zaman akışının içerisine atıyorum hatta. Katmanlarımı oluşturdum bu arada. Ayrıyetten şu büyütecin neden kullanıldığını da anlatayım. Şöyle uzaklaştırdığımda görüyorsunuz ki şu kadarlık bir şey oluyor. Yani bu iki dakikalık videonun şeyi. Ama şöyle yapınca bakın burası beş saniye, beş saniye böyle artıyor böyle. Buraya yapınca da hani saniye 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 gidiyor. Bu da o işe yarıyordu. Bunu da söyleyeyim dedim. Şimdi kesme işlemimizi yapacağız. İlk önce imlecimizi alıyoruz. İstediğimiz herhangi bir yere götürüyorum. Mesela evet. Burası iyi. Burada şuraya tıklayarak kesiyorum. Bakın ilk başta bir bütün olarak hareket eden iki parça şu an ayrı bir şekilde hareket ediyorlar. Ve evet. Şu an ayrılar.
Tamam, şimdi bunların üstüne efekt kullanalım. Ya da ilk yazı kullanalım, sonra efektlerimize geçelim. Bir de bu programın en dikkat çeken özelliklerinden biri de yüz binlerce efektin olması. Çünkü bakın burada süzgeçlere tıklıyoruz. Süzgeçler efekt demek. Burada artıya tıklıyoruz ve hani sık kullananlar görüntü, ses, zaman, yüzlerce, binlerce efekt var. Ve bu da bize çok avantaj sağlıyor. Bu programın dikkat çeken özelliklerinden biriydi. Ayrıyetten birden fazla video ve ses katmanını oluşturması da bizi zorlamayan şeylerden biridir. Şimdi buraya metin yazarak metin yazıyoruz. Ve buradaki basit metine tıklıyoruz. Görüyorsunuz, metine tıkladığımız gibi böyle bir şey çıkıyor. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Burada metin yazan yerde mesela otuz ya da böyle sayı yazalım rastgele. Yazdıkça küçülüyor bu arada. Her neyse, sonra aşağı indiğimizde bu yazının tipini, kenarlarını, arka planını ve daha birçok özel, özelliğini değiştirebiliyoruz. Bakın kalınlığını arttırabiliyoruz. Ya da diğer özellikler gibi. Ayrıca buraya tıkladığımızda bu videonun, görüntünün bakın en boy oranını veriyor. En boy oranını değiştirebiliyoruz bu arada. Bakın bu özellikler dediğimiz kısım buydu. yedi miydi bu? dokuzdu galiba. Tamam. Sonra döndürebiliyoruz ayrıyetten. Yani böyle böyle özellikleri var. Onun dışında o zaman madem buraya bakın. Burası kırmızı çerçeveydi ve sadece buraya yazı ekledi. Ama mesela buraya yazı eklemedi çünkü biz bunu seçtik. Bunu seçtiğimiz için. Mesela buna bu kırmızı çerçeve oldu şu an. Bunu seçtim yani. Şimdi buraya bir tane efekt ekleyeceğim. Yani aynalama yapalım buraya. Bakın şimdi. Aynaya basıyorum. Ve ters oldu. Ters oldu ama neden ters olmadı diyorsunuz? Çünkü biz ikinci imlecimiz farklı yerde. İmlecimi mesela bu tarafa getirdiğimde bakın ters oldu. Normalde bu köpek bu tarafta. Uygulamamız bu kadardı. Bence program gerçekten kullanım kolaydı. Yüzlerce efekt ve renk düzenleme filtresinin olması da büyük bir avantajıydı bunun.
Ve yine ücretsiz ve açık kaynaklı olması, ayrıyeten yüksek kaliteli video desteği sağlaması bu programın avantajlarından, bize sağladığı özellikleri, özellik, iyi özelliklerinden birkaçı. Videom bu kadardı. Kendi görüşlerimi ekleyecek olursam, ücretsiz yazılımlar bazen beklentiyi karşılamıyor ama bu program gerçekten şaşırttı diyebilirim. Arayüzü ilk başta anlamadım. Sonradan alışıyor zaten insan. Bir de eğer daha profesyonel bir düzenleme sürecine geçmek isterseniz bu programdan öğrendikleriniz size çok yardımcı olacak. Ama bana sorarsanız bu program da gayet işinizi görecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.